Evet arkadaşlar, bu motor, yeni motor almıştık, onu deneyeceğiz şimdi. Nerede aldığımız motor? Evet arkadaşlar, bunu almıştık. Size söylemiştim bunu deneyeceğiz. O zaman hadi deneyelim. Size söz vermiştim. Hadi deneme videosu. Of, bir dakika. Normal gideceğim ya. Aynı normal. Hiç sağa sola da çekmeyeceğim. Kurallara uyarak gidiyoruz. Bunda korna yok mu ya? Böyle sağa çekelim. Çarptık ya. Çarpmamaya çalışacağız artık. Ya normal. Arabalar gibi gideceğiz. Motorcular böyle aralardan kaytarıyor. Bu tarafı boş. Düz bas. Önümüzde biri var mı? Yok. Bakayım. Oo, aa, özür dilerim abi, güle güle. Benim peşime verme. <laughs> Abi ya. Peşime verme. Bak. Şuradan bir çekeyim. Kanka ya boş ver kurallara uygun ya. Burada kurallara uymamak varken. Lan. Ama biz sanki çok kötü motor sürüyoruz. Bizim babamız motorcu oğlum. Bizim babamız motorcu, onlara çekmişiz bak bak. Eyvah, babam böyle kaytarıydı. <laughs> Motorcular öyle her yerden geçiyorlar. Oo, babamıza çekmişiz be. Babamız da motorcuydu. Yalanım. Yalan değildi ya. Bir gerçek. Uf, oralardan harika sıyrılıyorum. Of, ben neler yapıyorum, heyecan yapıyorum bak. Bak heyecan yapıyorum, yere düşeceğim. Ay. Of yamulttuk. Aa, dağ üstünden gideceğim. Güzel.
Bak babamız motorcuydu. Diyorum böyle gidiyordu ya. Böyle aralardan sıyrılıyordu. Bak bak izle bak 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 bak. Bak babamıza nasıl sürüyordu be. Nerede o günler? Ya. Bunu çarpmıyorlardı. Ben biraz çarpıyorum. Arkadaşlar bu motor harika. Eğer siz de indirirseniz bu motoru almanızı tavsiye ediyorum. Şurada hemen kenara park edelim. Hatta park yerinde park edelim. Park yerinde ne yapılır? Park edelim. Bu şehre geçelim hemen. Olsun. He. Tamam. Evet arkadaşlar, bu motoru test ettik. Kenara park edelim. Bir videonun daha sonuna geliyoruz. Sağda solda iki tane video var. Tıklayın lütfen. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hedefimiz 10.000 like. O zaman hadi görüşürüz.